Toprak olup gitmek ne garip değil mi? Ne garip. Yaşarken ölmek ne garip değil mi? Ne garip. Şaşarım bu halinize şaşarım demiş. Ariflerin gönüllerindedir. Ya Bozatlı Hızır merhamet. Yeni de birini defnettiler. Toprak toprağa yakışır. Mezara gerek yok. Toprak anadır. O kucaklar. Ben de laf anlatamadım, bizimkiler de yaptı. Ne diyeyim? Bir sabah bir sabah uyanacak. Gönüllerde uyanacak. Arzu halimi ben ona söylerim. Ben sıkıntımı, kederimi, gamımı ona söylerim. Kur'an'ın yetmişinci ayeti diyor ki ölüye değil diriye okunulması gerekiyor. Yani Kur'an ölüye değil diriye okunulması gerekiyor. Emevi Arapları ne yazık ki bunları da köle etmiş. Onun için artık anlatamıyorum, söyleyemiyorum. Söylesem de dikkate almıyorlar. Dünyanın bir akışı var. Öyle heybetli bir yanınız var. Ölmeyecekmiş gibi yaşıyorsunuz ama ha, sonu toprak. Önemli olan aşk ile yaşamak. İşte o zaman ölümsüzsün. Sevgi saygıyla.